Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle huzurlarınızdayız. İşgalci İsrail şehirlerinde sirenler çalmaya başladı. yirmi beş bin yedek askeri göreve çağırdılar. İsrail ordusu abluka altındaki Gazze şeridine başlattığı saldırı kapsamında Yüksek Komuta Odası kurulduğunu, yirmi beş bin kadar yedek askerin göreve çağrıldığını açıkladı. İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamaya göre Savunma Bakanlığı kapsamlı bir şekilde yedek askerlerin göreve çağrılması yönündeki kararı onayladı. Savunma Bakanı Gantz, farklı birliklerden yaklaşık yirmi beş bin yedek askerin göreve çağrılması yönünde orduya talimat verdi. İsrail Hava Kuvvetleri'nin Gazze şeridindeki Han Yunus kentinde İslami Cihat Hareketi'ne ait bir füze fırlatma mekanizmasının bulunduğu hedefi vurduğu bilgisi paylaşıldı. Açıklamada aynı noktadan başarısız bir füze fırlatma girişiminin yapıldığı da ileri sürüldü. İsrail Genelkurmay Başkanlığı'nın orduya olağanüstü durum haline geçmesi emri verdiği ve bu çerçevede Yüksek Komuta Odası kurulduğu aktarıldı. Orduya bağlı özel kuvvetlerin ve topçu birliklerinin Gazze şeridi içindeki İslami Cihad'a ait hedefleri vurduğu bildirildi. Haaretz gazetesine konuşan üst düzey bir askeri kaynak, Gazze'den saldırılara bir karşılık beklediklerini ve operasyonun zaman alacağını söyledi. İsrail ordusu gün içinde yaptığı açıklamasında ülkenin kuzeyindeki birliklerini ve zırhlı birliklerini Gazze sınırına kaydırdığını duyurmuştu. İsrail güçlerinin Filistin'in Gazze şeridine düzenlediği saldırının ardından İsrail Savunma Bakanlığı Filistin İslami Cihat Örgütü tarafından Gazze'den İsrail'e yaklaşık seksen roket fırlatıldığını açıkladı. İsrail güçlerinin Filistin'in Gazze şeridine düzenlediği ve on kişinin hayatını kaybettiği saldırının ardından Filistin'den misilleme geldi. İsrail Savunma Bakanlığı Filistin İslami Cihat Örgütü tarafından Gazze'den İsrail'e yaklaşık seksen roket fırlatıldığını açıkladı. Bakanlık roketlerden kırk altısının sınırı geçtiğini, otuz üçünün ise hava savunma sistemleri tarafından engellendiğini belirtti. İsrail'in Gazze'ye saldırısı sonrası Filistinli gruplar İsrail'e roket atıyor. Bölgede demir kubbe aktif hale getirilirken İsrail kaynakları başkent Tel Aviv'de patlama olduğunu rapor ediyor. İsrail güçlerinin Filistin'in batısında yer alan Gazze şeridine düzenlediği saldırının bilançosu da artıyor. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada saldırı nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının sekize, yaralı sayısının ise kırk dörde yükseldiği belirtildi. Filistinli kaynaklar İsrail hava saldırısında Gazze'nin Rimal semtindeki Filistin Kulesi'nin vurulduğunu aktardı. Hayatını kaybedenler arasında beş yaşında bir kız çocuğu da bulunuyor. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Katil İsrail'in saldırıları hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.